Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok şeker, çok tatlı, çok sevgi dolu bir modelle geldim. Bu modeli ben çok severek ördüm, çok da hoşuma gitti. Özellikle kız çocuklarında, genç kızlarda çok güzel e, duracağına eminim ben. E, bu yüzden de sizlere yapıp paylaşmak istedim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınlayacağım tüm videolardan haberdar olursunuz. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. on ve onun katları artı üç ilmek ve ben üç buçuk numara şişle ördüm. Kamera arkasında biraz lastik yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Şimdi hemen açık ipimle ben yaptığım lastikle başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada düz olarak dört tane ilmek örüyorum. Beşinci ilmeğimi koyu pembe ipimle yapacağım. Onun için koyu pembe ipimi hemen açık pembe ipime bağlıyorum. Siz de bu arada ipinizi bağlayabilirsiniz hemen. Dibine kadar çekelim arkadaşlar ipimizi. Evet. Şimdi hemen bir tane koyu pembeden bir düz ilmek öreceğim. Evet, bir tane ördüm. Şimdi kalbimizin uç noktası bu. İplerimi çekeyim, rahat görelim. Şimdi bu arada düz olarak açık pembe ile dokuz tane düz ilmek örüyorum arkadaşlar. Arasında dokuz tane düz ilmek olacak diğer kalbimizde, bu kalbimizin arasında. iki tane kalp örneği şimdi yapacağım. Evet, dokuz tane açık renk ipimle düz ilmek yapıyorum. Bir daha sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört. Bir tane koyu pembe, beşinci ilmeği koyu pembe ile yaptım. Gerisini sıra sonuna kadar açık pembe ipimle geçiyorum. Çünkü iki tane kalp yapacağım arkadaşlar. O yüzden her kalbin arasında dokuz tane olacak. Evet. Şimdi burada iki tane fazla ilmek almışım ama sorun değil, artık onları sonradan şey yaparız, düzeltiriz. Burada ilk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra ters olarak ilmeklerimi örüyorum. Şimdi ta ki pembeye bir tane kalana kadar ördüm. Şimdi pembenin yanındaki gördüğünüz gibi bunu koyu renk ipimle yapacağım.
Bir tane koyu renk yaptım. Bu koyu renk pembemi de koyu renk iple yapıyorum. Ve yanındaki bir taneyi de, yani burada üç tane koyu pembe ilmeğim oldu. Burada yine ters olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane düz ilmek, şey, ters ilmek ördüm. Şimdi koyu pembemi alıyorum yine. Bir tane ilmeğimi yine koyu pembe yaptım. Koyu pembeyi yine bununla ördüm ters olarak. Bir tane daha koyu pembe yaptım. Üç tane koyu pembe ilmeğim oldu ve gerisini ters olarak açık pembemle sıramı bitiriyorum. Evet, ön yüze geldim. Ön yüze geldim. Şimdi işimin ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi yine açık pembemle örerek aldım. İkinci ve üçüncü ilmeği de düz olarak ördüm. Şimdi burada beş tane pembe yapacağız arkadaşlar. Koyu pembe. Şimdi birinci ilmeğimi düz ördüm. İkinci ilmeğimi de düz. Üçüncüyü de düz ördüm. Dördüncüyü de düz ördüm. Ve beşinci ilmeğimi de koyu pembeyle düz ördüm. Şimdi burada ara ilmeklerimi yine açık renk iple devam ediyorum. Bir tane düz ördüm. iki, üç düz, dört düz ve beş tane düz ördüm. Şimdi burada da birer tane kala koyu pembeyle devam ediyoruz. beş tane düz koyu pembe ilmek yapalım arkadaşlar. Örelim. dört, beş ve sıra sonuna kadar açık pembeyle devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi kalp ortaya çıkmaya başladı. İşimin arka yüzündeyim. İlmeğimi ters olarak aldım. Bir tane daha ters ilmek aldım. Bir tane daha ters ilmek aldım ve bir tane daha ters ilmek aldım. Şimdi burada pembeye bir tane kalabiliyorsunuz. Hemen koyu pembeye geçiyoruz. Burada e, tersten yedi tane koyu pembe ilmek öreceğiz. Ters öreceğiz arkadaşlarım. yedi taneyi hemen yapıyoruz ve e, burada evet bir tane de aldım. yedi tane oldu. Diğer kalbe geçene kadar açık renk iple tersten örüyorum. Bir tane kalanı kadar. Evet, bir tane açık renk kaldı gördüğünüz gibi. Hemen oradan yedi tane yine ters koyu pembe kalbime ilmek örüyorum.
altı ve yedi. Evet, geri kalan ilmeklerimi de açık renk iple ters örüp o sırayı bitirdim. Şimdi gördüğünüz gibi kalp ortaya çıkmaya başladı. Hemen ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örerek aldım. Şimdi burada artıdan bir tane yapıyoruz ya. Şimdi burada yine koyu pembeyle başladım. dokuz tane bu sefer koyu pembe yapacağız. Düz olarak yapalım arkadaşlarım. Çünkü birer arttırıyoruz. sekiz ve dokuz. Evet. Arada bir tane ilmeğimi açık renk iple örüyorum. Düz ördüm ve yine dokuz tane koyu pembe ipimle düz ilmek örüyorum arkadaşlar. Bu sayıları mutlaka izleyerek, dinleyerek yapalım. Kalbin çok düzgün durması için bunu dikkat etmemiz lazım. dokuz. Şimdi geri kalan iplerimi de açık renk iple o sırayı tamamlıyorum. Daha da belirgin oldu kalbimiz. İşimizin arka yüzüne geçtik. İlk ilmeğimi örerek aldım. Burada ters olarak açık renkleri açık renk öreceğiz. Koyu renkleri de koyu renk öreceğiz. Evet, burada dokuz tane ters koyu renk ilmeğim var. Onları örüyorum hemen dokuz tane ters olarak. Aradaki bir tane ilmeğim, onu açık renk örüyorum. Sonra tekrar dokuz tane koyu renk ters ilmeğimi örüyorum. Son ilmeğimi de açık renk ipimle ördüm ve sıramızı bitirdim. Modelimiz iyice ortaya çıkmaya başladı. Hemen işimin ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi açık renkle düz olarak ördüm. Burada dokuz tane pembe ilmeğim var. Onları dokuz tane düz olarak örüyorum. dokuz. Bir tane açık renk ilmeğim var. Onu da ara ilmeğim örüyorum açık renkle. Tekrar dokuz tane koyu renk düz ilmeğim var. Onları da dokuz tane düz olarak örüyorum.
Son ilmeklerim açık renk. Onları da açık renkle örerek düz bitiriyorum. Bu ilmekleri siz kendiniz zaten kat sayısına göre yaptığınızda olacak. Siz buraya aldanmayın. Sadece kalpleri yapmaya odaklanalım arkadaşlar. Şimdi açık renk iplerimi, açık renkle ilmeklerimi ördüm. Koyu renkle şimdi e, burada koyu renkle dört tane ters ilmek öreceğiz. Çünkü kalbimizin ortasını yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu orta ilmeği tutalım. dört tane koyu rengi ördüm. Tersten bir tane açık renk örüyorum ve tekrar koyu renkle dört tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Arada bir tane açık renk ilmeğim var. Onu da ters ördüm. Tekrar dört tane tersten koyu renk ipimle ilmeklerimi örüyorum. Ortayı buluyorum hemen. Bir tane ilmeğimi açık renkle öreceğim. Beşinci ilmeğim. Evet, geri kalan dört tanesini yine koyu renk ipimle devam ediyorum. Son ilmeğim açık renk zaten. Onu da açık renkle yaptım ve sıramı tamamladım. Evet, gördüğünüz gibi kalp ortaya çıkmaya başladı. Son sırasındayız arkadaşlar. Hemen ön yüze geçtim. İlk ilmeğimi açık renkle ördüm. Şimdi burada bir tane açık renk yapacağız. İki tane koyu pembe düz olarak yapıyoruz. Şimdi burada ortada üç tane açık renk ilmek yapacağız düz. üç oldu. Şimdi iki tane koyu renk yapacağız düz olarak. Ondan sonra açık renk yapacağız. Aradaki ilmek de açık renk. Bu şekilde gördüğünüz gibi kuruldu. Hemen bir tane kalbimizin köşesine açık renk. İki tane koyu renk ilmek. Ortaya gördüğünüz gibi üç tane açık renk yapıyoruz. iki, üç tane oldu. iki tane koyu renk yapıyoruz. Evet, burada bir tane açık renk ve geri kalanı da açık renkle sırayı tamamlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kalp ortaya çıktı. Çok da cici oldu. Kalbimiz tamamlandı. Arka yüze geçtik ve tüm ilmeklerimizi burada ters olarak örüyoruz. Açık renkle. Artık hiçbir işlem yapmıyoruz. Çünkü kalbimizi tamamladık. Çok da güzel oldu. Şimdi ön yüze çevirdiğimizde göreceğiz.
Ben hemen biraz örüp geleceğim arkadaşlar. Ben kamera arkasında başka bir parça yapmıştım arkadaşlar. Siz mutlaka e, verdiğim başta e, ilmek katsayılarına uyun arkadaşlar. Ve e, modeli izleyerek yapın, çok önemli. Modelin çok güzel durması için mutlaka izlememiz ve sayıları doğru yapmamız gerekiyor. Benimle birlikte ördüyseniz yorumlara mutlaka e, fikirlerinizi yazın ya da işte deneyimlerinizi yazın. Ben okuyorum ve çok mutlu oluyorum. Kanalıma destek vermek de isterseniz e, beğeni yapabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Zaten abonelik ücretsiz. E, siz bunları yaparsanız kanalımı YouTube daha öne e, alır, daha çok kişiye önerir ve ben de çok mutlu olurum. Emeklerimin karşılığı olmuş olur. E, benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.